Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne demiştik? Molekül çapı ve molekül ağırlığını çok bilmemiz gerekmiyordu. Şöyle düşünebilirsiniz. Molekül çapı size çok sorulmaz ama molekül ağırlığıyla şöyle bir şey sorabilir. Ee, bak bir tane molekül yazalım. C üç H altı O üç olsun. Bu neyin formülü? Bunu bilmeseniz de olur ama laktik asitin formülü. Ee, bir de C altı, bunu bilmeniz gerekiyor ama pardon C altı. Burada da yazılması çok zor oluyor. H on iki O altı arkadaşlar. Bu kimin? Bu da glikozun. Size soru sorarım. Sizce hangisi daha kolay geçer? Ne diyeceksiniz? Üstteki laktik asit. Çünkü nedir? C üç H altı O üç var. Oradaki molekül ağırlığı daha az alttakine göre. O yüzden üstteki daha hızlı geçiyor diyeceksiniz. Molekül ağırlığından kasıt budur. Yani kırk yılda bir sorulur, bilin. Evet, kolaylaştırılmış difüzyona geldik. Gençler, kolaylaştırılmış difüzyon da şu. Ee, gene moleküller çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru geçecek. Fakat burada hücre zarında gerçekleştiğini ve taşıyıcı protein ve enzimler kullandığını bilmeniz gerekiyor. Şimdi basit difüzyonda şöyle düşünün. Basit difüzyonda bir bardağın içerisinde mürekkep koyun. Her tarafa yayıldığını göreceksiniz. Bu bir basit difüzyon. Kabın içerisinde, bir bardağın içerisinde bir mürekkep bir damlası damlatın, her tarafa yayılacak. Bu basit difüzyon olacak. Ama kolaylaştırılmış difüzyonda bir canlılık gerekiyor. Yani canlılık derken hücre zarı ge- ge- gerekiyor. Yanlış olur cümlem, özür dilerim. E, hücre zarı gerek- gerekiyor. Çünkü hücre zarında benim bu işi yapacak olan taşıyıcı proteinlerim ve enzimlerim var. O yüzden taşıyıcı protein ve enzimler yardımıyla soru böyle başlarsa çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru madde taşınması olayı nedir derse kolaylaştırılmış difüzyon diyeceksiniz. Bütün yazdıklarımı lütfen sizler de defterinize yazıyorsunuz. Devam ediyorum. Kolaylaştırılmış difüzyonla sıcaklık arasında böyle bir ilişki vardır. Öğretmenim neden böyle bir ilişki var? Şimdi herkes baksın grafiğe. Şimdi şuraya kadar burası neydi bizim için? Optimum şarttı, hatırlıyor muyuz? Enzimlerde görmüştük. Size hemen enzim grafiğini, enzim sıcaklık grafiğini aklınıza getirmesi gerekiyor bunun da. Aynı mantık çünkü. Kolaylaştırılmış difüzyon hızı enzimle yapılmıyor muydu arkadaşlar? E gene enzimle yapılıyor burada da. O yüzden diyeceğim ki optimum şarta gelene kadar, çok güzel bir çizgi çektik. Optimum şart gelene kadar arkadaşlar. Optimum şarta gelene kadar bizim tepkime hızımız ya da kolaylaştırılmış difüzyon hızımız artacak. Çünkü optimum şarta geliyor. Ancak optimum şarttan sonra sıcaklık artmaya devam ederse enzimlerimin yapısı bozulacağı için Kolaylaştırılmış difüzyon hızında ne olacak? Azalacak. Grafik direkt size enzim sıcaklık grafiğini aklına getirmesi gerekiyor. Hatta geçmiş kısma dönüp enzim sıcaklık grafiğinize de bakabilirsiniz. Buradaki bu grafiğin böyle e, önce artıp sonra azalmasının sebebi kolaylaştırılmış difüzyon hızının enzimler difüzyonun enzimlerle gerçekleştiği, enzimlerin yapısı bozulunca yüksek sıcaklıkta, o yüzden kolaylaştırılmış difüzyon hızı da azalıyor demektir. Devam ediyoruz. Geldik ozmoza. Ozmoz suyun zardaki hareketi. Suyun difüzyonu. Yani ben ne diyeceğim? Şu az yoğundan çok yoğun ifadesine bakmayın. Çünkü bu madde olarak az yoğundan çok yoğuna. Siz şunu söyleyeceksiniz. Suyun çok olduğu taraftan, suyun çok olduğu taraftan suyun az olduğu tarafa doğru geçmesi. Hemen bir tane şekil çizelim buraya. Birinde gençler yüzde on glikoz olsun. Birinde yüzde yetmiş glikoz olsun. Bak glikoz diyorum, dikkat edin. Birinde yüzde on glikoz, birinde yüzde yetmiş glikoz var. Hangisinde madde çok? Burada madde çok değil mi? O zaman burada yüzde otuzluk ne var gençler? Su var. Burada yüzde doksanlık ne var arkadaşlar? yüzde doksanlık su var. Var mı problem? Yok. Peki bana söyler misiniz? Kalemimizin rengini değiştirelim. Suyun ozmozu, yani suyun e, hareketi, bu iki kabı birleştirdiğimi düşünürseniz nereden nereye doğru olacak? Ne diyeceksiniz? Suyun çok olduğu yerden suyun az olduğu yere doğru geçişi. İşte bizim ozmoz dediğimiz olay suyun çok olduğu taraftan suyun az olduğu tarafa doğru geçmesidir. Peki bu suyun e, difüzyonuysa difüzyonda biz A T P harcıyor muyduk? Hayır. O yüzden burada da A T P harcanmaz. Şunu unutmuyorsunuz. Su her daim difüzyonla yani ozmozla geçer. Biz o yüzden ozmozda A T P harcanmıyor diyeceksiniz. Evet, devam ediyorum. Evet, mesela burada bir tane örnek koyduk size. Mesela ben dedim ki bağırsak zarının içerisinde yüzde dörtlük glikoz çözeltimi olsun. Dışarıda da bir saf suyum var. Nereden nereye ne geçer diye yorum yapacağız. Bakın şimdi. İlk size gösterdiğim yer suyun geçişi olur. Neden? Çünkü yüzde dörtlük glikoz çözeltisi bağırsağın içerisinde değil mi? E, dolayısıyla orada madde daha fazla. Dışarıda saf su var. Saf suyun içerisinde hiçbir maddem yok, çözeltim yok. O yüzden ne diyeceğim? Su X ile gösterdiğim, yani dışarıdaki beherin içerisindeki su bağırsak içerisine geçiyor diyeceğim. Y için ne diyeceğim? Y ile gösterdiğim yerde gençler ne diyeceğim?
Glikoz geçişidir diyeceğim. Çünkü içeride dörtlük glikoz varsa ve dışarıda hiç glikoz yoksa glikoz buradan buraya ne yapacak diyeceğim? Difüzyonla geçecek diyeceğim. Peki bağırsak varsa, bağırsak bildiğiniz normal bağırsaktır. Bağırsak varsa e, glikozun buradan buraya geçişine biz normal basit difüzyon mu deriz, kolaylaştırılmış difüzyon mu deriz? Kolaylaştırılmış difüzyon deriz. Bunu unutmayın. Size böyle ince şeyler soracaklar. Bağırsak olduğu için orada bir hücre zarı var. Bağırsak hücre zarı olduğu için buradaki glikozun kaba geçmesi kolaylaştırılmış difüzyondur diyeceksiniz. Örneği anladık umarım. Devam ediyorum. Evet, ozmotik basınç çok önemli konularımızdan bir tanesi. Gençler, ozmotik basınç dediğim şey sadece şunu bilseniz bile yeter. Su alma isteği. Su alma isteği. Ozmotik basınç, su alma isteği. Şimdi bana söyleyin. Benim bunun içerisinde yüzde doksanlık bir glikozum olsun. yüzde onluk glikoz da burada olsun. Su nereden nereye geçecek? Su nereden nereye geçecek? Sorum çok basit. İçeride hücrenin içerisinde doksanlık glikoz var. Kabın içerisinde onluk glikoz var. Ee, su nereden nereye geçecek? Su dışarıda olduğu için gençler, kabın içerisinde su çok ya, kabın içerisinden içeriye su geçişi olacak diyeceğim. Bakın, anlatmak istediğim şu. Kabın içerisinden içeriye su geçince hücrenin ozmotik basıncı, hücrenin ozmotik basıncı artar mı azalır mı? Su alma isteğiydi ya. Peki ben onun su alma isteğini yerine getirmedim mi? Getirdim. O zaman siz diyeceksiniz ki hücrenin O B'si azalır öğretmenim. Hücre su almadan önce ozmotik basıncı yüksekti. Su almak istiyordu. Ama artık içeriye girdiği için su, onun da gittikçe ozmotik basıncı azalır diyeceksiniz. Çok önemlidir ozmotik basıncı. Su alma isteği. Su alma isteği. Evet, örnek yaptık bir tane. Ozmotik denge halindeymiş. Bakın. Ee, diyor ki adam e, protein sentezi artmaya başlarsa diyor. Protein sentezi artmaya başlarsa. Şimdi protein sentezim neydi benim? Protein sentezinde ben n tane amino asiti kullanıyordum. Değil mi? Burada ne çıkıyordu gençler? Protein çıkıyordu, artı ve su çıkıyordu. Bu bizim birinci dönem konumuzdu. Peki ortaya su çıkarsa sizce hücrenin ozmotik basıncı ne olur? Ortamda su var zaten. Ortamda su çıkıyor zaten. O yüzden hücrenin ozmotik basıncı ne olur? Azalır diyeceksiniz. Çünkü ortamda su çıkıyor. Hatta çıkan suyu ne yapar? Kaba verir diyeceksiniz. Çünkü ortamda su açığa çıkınca e, hücrenin suya ihtiyacı olmadığı için su alma isteği yani ozmotik basıncı da ne olur? Azalır diyeceksiniz. Var mı problem?
Umarım anlamışızdır. Bir tane daha örneğe bakalım. Orada da fotosentez reaksiyonları başlar demiş. Ee, bunu diğer videoda ne yapalım? Cevaplayalım.